Azra. Neredesin sen? Ben deliye döndüm burada ya.
Geldim işte.
E telefona da bakmıyorsun, o kadar aradım seni.
Duymamışımdır.
Duymamışım ne demek ya? Telefona hiç mi bakmadın sen?
Ya duymadım işte Cenk. Niye bu kadar abartıyorsun ki?
Ya ne demek niye abartıyorsun? Ortada bir cinayet var, başına bir şey geldi sandım.
İyiyim ben.
Neredeydin peki bu saate kadar?
Mert'i görmeye gittim. Ama Sumru göstermedi.
Umarım kavga etmediniz yine.
Ben sadece kardeşimi görmeye gittim Cenk. Ama tabii hep sorunları çıkaran benim değil mi?
Azra, öyle söylemek istemediğimi sen de biliyorsun.
Çevresindeki herkesi mutsuz eden, öfke dolu, bencil bir Azra değil mi?
Azra, bak son zamanlarda baş edemediğin şeyler var. Sana ağır geldi biliyorum.
Bana ağır gelen ne biliyor musun? Kimsenin beni anlamaması Cenk, kimsenin beni dinlememesi. Evet belki ben iyi bir abla olamadım. Belki ben yaşananları da kabul edemedim, sakin de kalamadım. Ama demek ki ben de buyum işte.
Azra yapma bak, bırak yardım edeyim sana ya.
Benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok Cenk. A- Alo Mine. Ben sana gelebilir miyim?
Ay tabii ki gel, ne oldu? Sen ağlıyor musun?
Yok, yok sonra anlatırım. Nereye geleyim? Konum atsana bana. Tamam, tamam ben şimdi taksiye atlayıp geliyorum hemen. Sağ ol.
Şeker teyzeme. Şeker teyzem. En çaresiz zamanlarımda yanımda oldun. Annem oldun, babam oldun. Dost oldun. Yüreğini açtın bana, aile oldun. Ne yapsam hakkını ödeyemem. Böyle sessizce veda etmeyi istemezdim ama biliyorum ki gitmeme izin vermeyecektin. Seni üzdüğüm için de bağışla beni. Biraz kendimle kalmaya ihtiyacım var Şeker teyze. Kendimi bulmak için bunu yapmak zorundayım. Beni anlayacağını umuyorum. Hakkını helal et.